Türk Sanayicileri ve İş Adamları Derneği, TÜSİAD, iş dünyasının yolsuzluğa bakış açısının yanı sıra gelecek beklentilerini ve çözüm önerilerini öğrenmek amacıyla bir anket düzenledi. Anketten çıkan sonuç, Türkiye'de yolsuzluk var ve yolsuzluk algısı artma eğiliminde şeklinde oldu. TÜSİAD Başkanı Haluk Dinçer bu sonucun kendilerini şaşırtmadığını belirtti. Dinçer, sonuç büyük ölçüde beklediğimiz gibi oldu. Anket bize bir kez daha teyit etti.
Beraber gerçekleştirdiği işbirliği için kendilerine çok teşekkür ettik ve bundan sonrası da için de Türkiye'ye, Türkiye siyasi hayatına katkıda, herhangi bir konumda katkıda bulunmasından da
Türkiye'de yolsuzluk var ve yolsuzluk algısı artma eğiliminde açıklaması yaptı. Ankette iş insanlarının yolsuzluğa bakış açısının yanı sıra gelecek beklentilerini ve çözüm önerilerini sordukları ifade edildi. Araştırmaya göre iş adamlarının yüzde kırk altısı yolsuzluğun artacağı, yüzde yirmi sekizi aynı kalacağı, yüzde on altısı azalacağı kanısında. Ankete göre yolsuzluğun sıklığıyla ilgili sorulara deneklerin yüzde otuz üçü pek sık değil, yüzde yirmi altısı oldukça sık, yüzde yirmi ikisi hiç sık değil, yüzde onu son derece sık karşılığını veriyor. yüzde dokuzu ise yorumda bulunmadı. Yolsuzluğun boyutuyla ilgili sorulara da yüzde otuz üçün cevabı pek yüksek değil iken yüzde yirmisinin oldukça yüksek, yüzde yirmi ikisinin hiç yüksek değil, yüzde onunun son derece yüksek, yüzde sekizinin fikrim yok oldu.